Konuşuruz.
Günaydın.
Ne haber?
İyi, senden?
İyi. Nasıl oldun?
Ben iyiyim. Sen nasıl oldun? Nasıl?
Senden bir şey bekliyorum.
Ben de senden bir şey bekliyorum. Bekleşeceğiz mi böyle?
Bence çok beklemeyeceğiz gibi ama senden bekliyorum yani.
Bence de çok beklemeyeceğiz gibi ama...
Sen bir adım at, gerisini ben hallederim.
Abi bak yine aynı konuya gireceğiz ya. Niye ben adım atıyorum?
Keskin karakterim ya ben, o yüzden.
E ben de keskin karakterim ya, şikayetçisin ya bundan.
Sen öyle olmadığını iddia ediyorsun ama öyle değilsen kanıtla.
Hayır, ben keskin karakter olduğumu hep kabul ettim.
E nasıl yapacağız böyle?
Yapmayacağız demek ki.
Sen bana bir adım atarsan ben sana daha fazlasını atacağıma emin olabilirsin.
Yok, sen ben bir adım atınca sen on adım daha bekliyorsun. Bizim sıkıntımız bu.
Sen bir adım at, bundan sonrası için görürsün. Yaptığın şeyin farkında değilsin hala.
Hata mı? Ben sormak istiyorum. Herkese bunu gerçekten dürüstçe cevaplamasını istiyorum. Gerçekten ben o şakayı yaptım. Yani şaka da demeyeyim de oyun yaptık falan gittim yaptım. Bu hata mı arkadaşlar?
Değil.
Herkese soruyorum.
Hayır. Değil.
Tamam, yani siz hastayken size karşı oyunla gelinmesi ve kavga ettiğiniz bu konu hakkında size oyunun şakası yapılması sizin için hata sayılmıyor mu?
Bu biraz yapıyla alakalı. Belki benim hoşuma giderdi ama Mert'in hoşuna gitmiyor.
Hayır hayır. Biz bu konu için bu konu için bir hafta önce tar- tartıştık ya seninle. Yani bir iki gün önce tartıştık ya isim yazma muhabbeti.
Tamam, şimdi...
Sen gelip bu konu üstünden benimle tartışmaya çalışıyorsun ya halim olmadığı halde. Bu sizce hata değil mi? Yanlış değil mi?
Hayır, e, Buse sen a, hastayken şaka yapması, yani şakayla gelmesi evet belki seni kırmış olabilir ya da
Zaten her şey senin altından çıkıyor. Bu oyunları yapmasan bir sıkıntımız yok Yelizciğim.
Ama Mert senin tepkin de çok fazla.
e, yüzünden mi bu kadar aranız bozuldu yani?
Senin tepkin çok
Bu oyun yüzünden değil.
Doğru söylüyor.
Yani tepkin fazlaydı. Bence daha düzgün bir üslupla haklı kalabilirdin.
Umarım siz hastayken size de oyun oynanır. Sizin tepkinizi de görürüz burada. çok...
Ay inan böyle bir tepki olmayacağı net.
Buse'ye bak ya.
Aşkım kapat.
Günaydın.
Bu şey.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum. Ee, kuşlar getirdi mi kahvenle haş haşlı bilmem neyi?
O hangi kuş? Acaba erkek mi?
Evet. <laughs>
Muhabbet kuşu.
Sabah biraz geç geldiğini gördüm sete.
Evet, doğru.
Hastaydın biliyorum.
Hı hı. Biraz rahatsızım.
O yüzden kahvaltı yapamadığını gördüm.
Ya sen beni düşünüp bana kahvaltı mı gönderdin?
Evet.
Belki.
Evet.
Berke.
Ya Berke.
Berke.
Teşekkür ederim.
Nasılsın daha? Hiç önemli değil. Çok tatlısın.
Ne kadar güzel düşünüyor kankam ya.
Teşekkür ederim. Biraz daha normalim.
Ee, daha iyi oldun mu peki?
Ne?
Daha iyi oldun mu?
Birazcık daha iyiyim şu an.
Daha da iyi olacağız inşallah.
İnşallah.
İnşallah, inşallah canım kardeşim.
İnşallah, maşallah.
İnşallah, <laughs> maşallah.
Yapacağız, yapacağız.
Maşallah.
Maşallah yapacağız. Bekle, bekle.
Siyah çok yakışmış, inanılmaz güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Senin de takımın çok yakışmış sana.
Siyah siyah giyinmişiz. Teşekkür ederim, çok tatlısın.
Aa!
Bu şey.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl gidiyor?
Güzel. Elbisem olmuş mu? Boydan görmek ister misin?
Bir zahmet. Budur. Çok güzel olmuş, çok yakışmış. İşte ben sana boş boşuna benim prensesim demiyorum.
Ne zaman dedin?
Dün akşam telefonu dedim.
<laughs> Dedim mi?
Çok dedim. Sen bu sabah niye moralin bozuktu kantine giderken? Seni gördüm böyle.
<laughs>
Kantin değil mi onun ismi? Restoran mı? Pardon, yemekhaneymiş adı burada onun. Niye moral bozuk gittin?
Ben şey birazcık hızlı hızlı yürüyünce suratım öyle oluyor benim.
Aa, ama yine tatlıydın. Bat'a da söyledim, bak dedim.
Ben görmedim ama seni.
Ben seni hep görüyorum.
Sen yoktun ama içeride yemek yerinde.
Yok, içeride değil, dışarıdaydım. Seni gördüm. Aslında içeri geçecektim ama seni görünce dayanamadım. Durdum, baktım yürümene.
Hmm.
İçeri girdim, ben de içeri gittim.
Anladım.
Olmuyor işte böyle uzaktan, biliyor musun? Hep yanında olmam lazım aslında.
Bu arada e, sabahki ses kaydın çok güzeldi.
Ne demişti?
Dinledin mi?
Evet. Çok güzel şeyler demişti.
Ne demiştim?
Yani günaydın mesajı ama böyle dolu dolu bir günaydın mesajıydı.
Ne güzel ya.
Sen istediğin de ben yapmaz mıyım? Çok mutluyum seninle tanıştığıma, biliyor musun?
Güzel. Ya. <laughs> Gerçekten mi?
Tabii ki de gerçekten.
Peki.
Ben onun için bir prensesim.
Ya Gizem'in yanında kimse yaşlanmaz ki zaten.
Ben de yaşlanmaya da razıyım, sıkıntı yok ya. On yüzü gülsün, kendine hep baksın, güzel güzel giyinsin, yüzü gülsün, hep her şey olsun, istediği olsun.
Aa.
Ben yaşlanırım yanında, sıkıntı değil.
Günaydın.
Murat senin için ikizimi buraya getireceğim, merak etme.
Günaydın. Murat Cabbar.
Dilan'ı getireceğim buraya.
Nasılsın Murat? Dünden sonra iyi misin?
Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Umarım e, toparlarsın. Ben çok iyi olduğunu düşünmüyorum.
Biz düşersek daha çok güçleniriz.
Diyorsun. Ay.
Murat bir şey diyeceğim. İlayda seni o kadar iyi tanıyor ki. Sadece bunu bil. Seni çok iyi çözmüş ve çok iyi tanımış.
İnsan olarak tanıyabilir. Yok.
Yani tanımıyorum. Sadece öyle çok iyi tanıdığım biri değil.
Yok.
Çok yanıldığım biri aksine hatta.
Anlatırım.
Sevdiğim kız başkasına varmış.
Kız başkasına varmış.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben iyiyim. Alışabildin mi biraz?
Vallahi alışamadım daha ya.
Değil mi?
<laughs> Yalan konuşmaya gerek yok.
Nasıl kelebekte kendini görmek, konuşmak?
Vallahi kelebek bir gün yaşıyormuş diyorlar ama ben yarın ölmeyecek gibiyim. Devam edecek gibi geliyor program hala.
Alışırsın ya. Ya ilk pregala gala bölümleri çok zor oluyor da. Sonra hafta içine geçtiğimizde
Bütün zorluklarla başladık. Dünden beri bakalım.
her şeyin en zorunu görüyorsun.
Sonumuz nereye gidecek bilmiyorum.
Ya arkadaşlar siz şimdi belden yukarısını görüyorsunuz Berk'in ama bacakları gör sürekli böyle.
Ay. Heyecanlı mısın?
Vallahi çok heyecanlıyım ya.
Atarsın yavaş yavaş.
Normalde hiç heyecanlı bir insan değilimdir yani.
Biz ilk defa, Mert'le ilk defa öyle böyle görüyoruz Berk'i.
Kızana
E, bende de garip bir şey var. Ben de e, <laughs> ilk defa kelebek yapıyormuş gibi hissediyorum. Benim için de garip.
Altıya taktı mı?
Ya o haklı heyecanlanmakta, benim neyimeyse. Öyle. İyi o zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Hı? Allah Allah. Kendime bakmadım.
Küllerin.